Araç kutusu araç. Araç kutusu.
Herkese merhabalar dostlar. Engelsiz Android YouTube kanalı için hazırlamış olduğum yeni bir anlatımla sizlerle birlikteyim. Sarper Arıkan ben. Evet dostlar, bugün gelişmiş bir rehber ve çağrı yönetim uygulaması paylaşacağım sizlerle. Hem e, çevirici özelliği var, hem kişilerinizi görüntüleyip yönetebiliyorsunuz. Ajanda özelliği var, yapılacaklar listesi oluşturma özelliği var, mesajlarınıza göz atma özelliği var. Ee, ve buna benzer işte engel listeleri oluşturma, e, çağrı filtreleme, böylelikle bu tarz özellikler var. Ya da sim kart kişilerinizi görüntüleme, yönetme. Tabii şimdi bazı kişileri görüntülediği için bunları kısmen göstereceğim size. E, kişilerin görüntülendiği ekranlarda ama şimdi uygulamanın alt tarafından başlayacak olursak, normalde üst tarafında e, genelde uygulamaları gezmeye başlıyoruz ama burada alt taraftan ben size göstereceğim.
Telefon telefon.
Birinci sekme telefon. Telefon çeviricisinin e, görüntülendiği alan.
Sık kullanılanlar sık kullanılanlar.
Sık kullananlar, en çok aradığınız, görüştüğünüz e, kişilerin bulunduğu bölüm.
Kişiler kişiler.
Kişilerinizin listelendiği bölüm.
Mesaj mesaj.
Mesajlarınızın listelendiği bölüm.
Araç kutusu araç kutusu seçildi.
Ve az önce bahsettiğim ajanda gibi, yapılacaklar gibi, notlar gibi araçların bulunduğu bölüm. Şimdi en çok olandan başlayacağım. Yani en son sekme olan araçlar.
To do. Ajanda. Etkinlikler. Adres. Ünvanlar. Şirketler. Gruplar.
Öncelikle ilk maddemiz gruplar. Gruplar sizin kişilerinizden oluşturduğunuz ve e, D W Kişiler uygulamasının ayrıca kendisinin otomatik olarak oluşturduğu gruplardan meydana gelen aslında ayar e, bölümü diyebiliriz.
Şirket. Gruplar. Gruplar.
Bakalım, daha doğrusu özellik bölümü diyebiliriz.
Yukarı git düğme. Gruplar. Hızlı atlama. Ara. Daha fazla seçenek. Akdeniz Ünlü yüz kırk dokuz. Sarper Arıkan. E. Akdeniz Ünlü için sim. İş arkadaşları. sıfır. Akdeniz Ünlü için simge düğme. İş arkadaşları. İş arkadaşları için simge düğme.
Şimdi burada görüldüğü gibi otomatik olarak iş arkadaşlarım, üniversitede kontak halinde bulduğum kişileri otomatik olarak kaydetme şeklime göre e, yapılandırdı ve bu şekilde e, otomatik olarak kendisi kaydetmiş oldu. Tabii ki buradaki esas kriter sizin rehberinize eklediğiniz insanları doğru bilgilerle kaydediyor olmanız. Örneğin e, iş kısmına atıyorum Akdeniz Üniversitesi yazarsanız ya da işte çalıştığınız kurum fark etmez. Dolayısıyla o şekilde otomatik olarak kaydedecektir. Bu arada bundan sonra bahsedeceğim her e, bölüm, yani araçlar altındaki her bir aracın kendine ait ayarları var. Ama bu ayarları aynı zamanda araçlar altında da hepsine birden ulaşabildiğiniz bir ayarlar adı altında da bölüm var. Şimdi burada sağ üst tarafta
Daha fazla seçenek düğme.
Daha fazla seçenekler var.
Grup ekle. Sırala ve gizle.
Grup ekle, sırala ve gizle, çoklu ve seçim ayarlar.
Çoklu seçim. Ayarlar.
Şimdi ayarlarda da e, bakalım.
Gruplar. Yukarı git gruplar. Ara düğme. Otomatik grupları göster seçim kutusu seçili tüm kişiler, gruplanmamış kişiler dahil. Sistem gruplarını göster seçim kutusu seçili sistem grubunu göster.
Sistemde sizin oluşturduğunuz veya D W kişilerin oluşturduğu grupların gösterilip gösterilmeyeceğinin belirlenmesi.
Hesap adını göster seçim kutusu seçili grup adlarının altında hesap adlarını göster. Grupların kişi sayısını göster seçim kutusu seçili açık bırakmak, kişiler, grup resmini göster seçim kutusu seçili her bir grubun simgesini göster. Kişilerin sistem grubunu yoksa seçim kutusu, sekme ayarları hangi sekmelerin kullanılabilir olduğunu görmek için etkinleştir ve sıra.
Evet, bu grup sekmelerinin nasıl, e, yani daha doğrusu grup sekmeleri derken mesela gruplar e, aracındayken aşağıda bahsedilen seçeneklerin hangileri görüntülensin? Yani işte mesajlar, telefonlar, kişiler sekmeleri vardı. Az önce giriş yap, e, yaparken anlatmıştım. Onların hangileri görüntülensin veya görüntülenmesin.
Yukarı gezinir düğme.
Evet, bu şekilde. Şimdi araçlara girdik. İlk öğemiz gruplar.
Genel ayarlar. Ara düğme. Geri düğme.
Buradan geri gelelim.
Gruplar. İş arkadaşları, sıfır, Akdeniz Ünlü için simge düğme. Geri düğme.
Buradan da bir kere.
Araç. To do.
Evet.
Ajan. Etkinlikler. Adres. Ünvanlar.
Şimdi ünvanlara göre yine kriter, şirketlere göre ya da adreslere göre yine görüntülemeler söz konusu.
Şirketler. Ün, adres.
Bunlarda da benzer şeyler var ama burada yine etkinlikleri e, oluşturabiliyorsunuz ve kişilerinizle bunları ilişkilendirebilirsiniz etkinlikleri.
Etkinlikler.
Etkinliklerin
Sim kart kişileri. İstatistikler. Çağrı. Geçmiş. To do. Ajanda. Etkinlikler.
ha, etkinliklerinizle ilgili de yine şöyle bir pencere var.
Etkinlik. Yukarı gidiyor. Etkinlik. Bugüne odaklan. Hızlı atlama. Ara. Daha fazla seçenek düğme.
Yine daha fazla seçenek.
Yaklaşan Alevim. Doğum günü. on beş. Alevim için hızlı kişi düğme.
İşte burada kişilerinizle ilgili e, doğum günü bildirileri ya da önemli an bildirimleri söz konusu. Otomatik olarak yine D W kişiler bunu algılıyor. Bu güzel bir özellik.
Yaklaşan Alevim. Doğum. Daha fazla seçenek düğme.
Şimdi daha fazla seçenek sağ üst tarafta yer alıyor.
Ayarlar.
Ayarlar. Ayarlara girelim.
Etkinlikler. Yukarı gezinir düğme. Etkinlik. Ara düğme. Events to display tüm kişiler. Etkinlikleri bugünden itibaren göster seçim kutusu seçili değil.
Evet, etkinlikleri bulunduğunuz günden itibaren göstermesini sağlayabilirsiniz.
Hesap adını göster seçim kutusu seçili değil. Etkinlik bildirim ayarları. Üst bilgi geçersiz. Etkinlik bildirimini etkinleştir seçim kutusu seçili. Olmadan önce bildir gerçekleşmeden sıfır gün önce bildir.
Bu buradaki ayar grubu ise etkinliklerin bildirme şekli ve bildirme zamanı ile alakalı.
Bildirim saati bildirimin gerçekleşeceği saati ay. Bildirim zil sesi varsayılan. On. Otomatik tebrik S M S'yi gönder seçim kutusu seçili değil. İleti gönderirken bildirim alamayacağınıza dikkat edin. Bildirim etkinlik tebrik metni.
Ayrıca otomatik e, etkinlik mesajı da gönderilmesini sağlayabiliyorsunuz bu uygulamayla.
Etkinlik tebrik konusu sadece e-posta ile gönderilir. Randevu ayarları, üst bilgi geçersiz. Varsayılan randevu metni isim artı numara eklenmeden önce yerleştirilir. Kişi alanları takvime gönderilmesi gerek. Davet gönder seçim kutusu seçili katılımcılara e-posta adresi ekle.
Yine randevuyla ilgili e, bir takım ayarlar var.
Yukarı gezinir düğme.
Evet, yine dönelim.
F dokuz arama ayarları. Telefon. F dokuz tema ayarları. Geri düğme. Et. Donanım düğme. Geri düğme. Yaklaşan Alev'in doğum günü. Daha fazla seçenek düğme. Yaklaş Alev'in.
Şimdi
Yukarı git düğme. Etkinlikler. Bugüne odaklan. Hızlı atlama. Ara.
geri gelelim.
Geri düğme. Araç. Sim kart kişileri.
Evet.
Çağrı filtresi. Geçmiş. To do. Ajanda. Etkinlikler.
Etkinlikler. Ajandada da benzer bir şey söz konusu.
Ajanda. To do.
Todo'da da yine e, yapılacaklar listenizi oluşturabileceğiniz e, bir bölüm. Burada ekle gibi seçenekler çıkıyor. Çok önemli bir şey yok burada.
Geçmiş.
Geçmişe baktığımızda geçmişte size gelen aramalar, gelen mesajlar, bunun e, hangi tarihte geldiğine dair bilgiler yer alıyor.
Çağrı filtresi.
Çağrı filtresine bakalım.
Çağrı filtresi. Yukarı git. Çağrı filtresi. Çağrı filtresi. Ek. Daha fazla seçenek. Çağrı filtresini etkinleştiren combo kutusu otomatik kapat devre dışı. Çağrı filtresini etkinleştiren anahtar kapalı. Açık. Combo kutusu otomatik kapat devre dışı. Engelli listesi. Anahtar açık.
Yine burada
En, combo kutusu çağrı filtresini kapalı. Combo engelli listesi.
çağrı filtresini etkinleştirebilirsiniz ve otomatik olarak engel listenizin numaraları reddetmesini listenizdeki numaralar için e, bir takım eylemler belirleyebilirsiniz. İşte numarayı reddetme gibi.
Anahtar açık. Yukarı git düğme. Çağrı filtresi. Çağrı filtresi ekle.
Burada yine çağrı filtresi ekle düğmesi var. Buraya tıkladığınızda eylem belirleyebiliyorsunuz. Bu eylemle ilişkili bir ad belirliyorsunuz şu şekilde.
Bura etiket metin etkinleştir. Etiket metin alanı.
Etiket metin alanı.
Etkinleştir. Anahtar açık. Eylem. Combo kutusu engelle.
Ne yapılacağına dair bir combo kutusu var.
Filtre türü. Combo kutusu grup filtresi.
Ve e, filtre kategorisi olarak grup filtresi gibi seçenekler var. Kişi filtresi, grup filtresi gibi.
Grup filtresi filtrelenecek. Haftanın günleri her gün.
Ve hangi zamanlarda bu çalıştırılsın bunlar var arkadaşlar.
Zaman. Başlangıç. Zaman. Başlangıç. Gece yarısı. Bitiş. yirmi üç.
Başlangıç, bitiş zamanı.
Geri düğme.
Geri gelelim.
Çağrı fil. Erişilebilirlik düğme. Ana sayfa düğme. Eriş. Geri düğme. Geri düğme. Ar arkadaşlar için öneri. İçe dışı. Hızlı. Notlar. Sim kart kişi. İstatistikler. Çağrı filtresi. İstatistikler.
Arkadaşlar istatistikler ise girdiğimizde kaç saat görüşme yapmışız bakalım.
Yukarı istatistik. Şununla paylaş. Daha fazla seçenek. Ücretlendirme döngüsü. bir yirmi yedi Ağustos. Kalan ücretsiz konuşma süresi. sıfır. Aşama çubuğu. Ücretlendirme döngüsü. bir yirmi yedi Ağustos. Sayı dakikalık maliyet süresi M S giden iki yüz on altı bin iki yüz yirmi dokuz on dokuz saat on üç dakika yirmi dört saniye bir gelen iki yüz kırk üç bin yirmi iki on dört saat elli dakika elli dokuz saniye otuz dört cevapsız yetmiş üç tümü beş yüz otuz iki iki bin iki yüz elli bir otuz dört saat dört dakika yirmi üç saniye otuz beş.
Evet, işte ne kadar cevapsız gelmiş, kaç saat görüşmüşüz toplamda, bu tarz bilgilere ulaşabiliyoruz. Ücretlendirmelerle ilgili de bilgiler de verebiliyor tabii ayarladığımız takdirde.
Geri düğme.
Geri gel, gelelim buradan.
Ara. Arkadaşlar için öneri. İçeri dışı. Hızlı arama yöneticisi. Notlar. Sim kart kişilik. İstatistikler. Çağrı film. İstat. Sim kart notlar.
Sim kart kişileriniz, notlar, hızlı arama yöneticisi, hızlı aramalarınızı oluşturabilirsiniz.
Hızlı arama yöneticisi. İçeri dışı aktar.
Rehberinizi içe dışa aktarma, bunlar hep araçlar sekmesinde, uygulamaya girdiğinizde araçlar sekmesinde.
Arkadaşlar için öneri. Çift sim kart ayarları. Ana sayfada kısa yol oluştur. Ayarlar.
Ana sayfada kısa yol oluştur. Buradaki bahsi geçen bütün araçlarla alakalı ana sayfanızda kısa yol oluşturabilirsiniz. Sadece buraya tıkladıktan sonra hangi sekme veya hangi e, uygulama içinde bulunan program e, bileşenleriyle ilgili kısa yol oluşturmak istiyorsunuz. Onun üzerine tıklamanız yeterli.
Telefon telefon. Ayarlar. Telefon telefon. Sık kullanılanlar sık kullanılanlar. İçerik istatistik. Çağrı geçmiş. To do.
Şimdi buradan ayarlara bakalım.
İstatistikler. Sim kart notlar. Hızlı arama içe dışı arkadaşlar çift sim kartı. Ana sayfada kısa ayarlar.
Ayarlara baktığımızda
Ayarlar. Yukarı ayarlar. Ara düğme. Genel ayarlar.
genel ayarlar altında
Yukarı gez. Genel ayar. Ara düğme. Dil varsayılan.
e, görüntüleme dili gibi
Görüntülenecek kişiler. Ad biçimi gösterimi. Görüntülenecek kişiler.
ve görüntülenecek kişilerin formatı nasıl görüntüleneceğine dair.
Ad biçimi gösterimi sıralama düzenini değiştir. Bu, gösterilecek ad alanını seçin sadece ki, liste girdisi eylemlerine tıkla liste girdisi, simge eylemlerine tıkla kılavuz görünümünde kişi simgesine tıklama eylemi. Simge eylemlerine tıkla liste görünümünde kişi, kişi resmi yakınlaştırma modu, P D resim kullanarak seçim kutusu, sol ele işlem seçim kutusu seçili değil, dokunma geri bildirim seviyesi. Alfabetik liste bölümünü, daha ayrıntılı, alfabetik liste bölümünü göster seçim kutusu seçili.
Örneğin alfabetik liste bölümünün gösterilmesi mi ya da gösterilmesi mi gibi ayarlar yine burada var. İhtiyacınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Daha ayrıntılı liste bölümü seçim kutusu seçili bu, hızlı atlama karakteri, daha ayrıntılı hızlı kaydırma kullanarak seçim kutusu seçili değil bu, hızlı atlama karakteri için kullanılacak. Telefon numarası başlık uzunluğu sıfır olarak, telefon numarasını biçimde seçim kutusu seç, alt grupları birleştir seçim kutusu seçili, çıkmadan önce sor seçim kutusu seçili, bellekte bulunan seçim kutusu, otomatik döndür seçim kutusu, bildirim çubuğunu gizle seçim kutusu seçili değil. Başlık çubuğunu gizle seçim kutusu seçili değil. Cihaz.
Evet, burada tamamıyla program aktifken hem telefon numaralarının nasıl görüntüleneceğine dair hem de e, tam ekran modunda mı, yani atıyorum bildirim alanının görüntülenmemesi gibi ya da bazı araç çubuklarının görüntülenmemesi gibi ayarlar var.
Seçili.
Geri gelelim.
Geri düğme. Kişi ayrıntıları. Geçmiş. Gruplar. Ara. Etkinlikler. Ara. Grup. Geçmiş. Kişi. Kişiler. Telefon. T dokuz arama ayarları. Tema ayarları.
Burada yine programın enlem boylam cinsinden, yani yükseklik, enlem boylam <laughs> neydi ya? Yükseklik ve e, genişlik cinsinden nasıl görüntüleneceğine dair ayarları buradan yönetebiliyorsunuz. Font, yazı tipi görüntülenmesi gibi birçok görsel ayar var.
T dokuz arama ayarları.
T dokuz arama ayarları da hızlıca arama yaparken e, bazı kısaltmalarla kişilere erişim sağlanabilmesine yönelik ayarlar.
Telefon.
Telefonun nasıl görüntüleneceği, yani telefon derken bu çevirme e, ekranının sayıların bulunduğu, nasıl tam ekran mı görüntülenecek yoksa belli bir e, ayarda mı görüntülenecek bunu yönetebiliyoruz.
Kişi ayrıntıları.
Kişi ayrıntıları içerisinde ise kişi, kişi ayrıntılarında nelerin görüntülenip nelerin görüntülenmeyeceğine dair ayarları yönetebiliyoruz.
Geçmiş.
Geçmişte hangi detaylar görüntülensin ve ne kadar sürede görüntülensin gibi ayarlar var.
Gruplar.
Gruplarda yine keza öyle grupların nasıl görüntüleneceğine dair.
Ara. Etkinlikler. Çağrı içi widget'ı.
Şimdi burada önemli olan şimdi etkinlikler de var benzer şekilde ama çağrı içi widget'ı. Burada önemli bir ayara bakacağız.
Yukarı çağrı içi ara düğme. Arayan kimliğini söyle.
Arayan kimliğini ekstra bu programın dışında başka bir programa ihtiyaç duymadan söyletebiliyoruz arkadaşlar.
Arayan kimliğini söyle seçim kutusu seçili. Organizasyonu söyle seçim kutusu seçili. Numarayı söyle seçim kutusu seçili. Araya yineleme sayısı üç.
Ve ne kadar sürede söylensin ve kaç kere söylensin bunu da buradan ayarlayabiliyoruz.
Yineleme aralığı beş saniye. Zil sesi azalt seçim kutusu seçili. Çağrı içi widget'ı üst bilgi geçersiz.
Aynı zamanda zil sesini azaltarak sentezleyicinin e, kişiyi daha net duyabilmemiz adına seslendirmesini sağlayabiliyoruz.
Çağrı içi widget'ı etkinleştir seçim kutusu seçili. Çevirirken göster seçim kutusu seçili.
Artık buradaki ayarlarda çağrıcı widget'ında çağrı sırasında ekranda görüntülenen ekran, ekranın nasıl görüntüleneceğine dair detaylar var.
Gecikmeli kapatma çağrı sonlandığında on S gecikmeyle çağrı içi widget'ı kapat.
Ve bu ekranın kaç saniye sonra kapanılsın, kapatılsın onu ayarlayabiliyoruz.
Açık kaldığında kapat seçim kutusu seçili değil. Çağrıyı yanıtladığında çağrı içi widget'ı kapat.
Çağrı yanıtlandığında çağrı içi widget'ının kapatılması sağlanabilir.
Başlık çubuğunu gizle seçim kutusu seçili değil. Notları kişilere kaydet seçim kutusu seçili değil. Kişi alanları çağrı içi widget'te gösterilecek bilgi, gösterilecek ad alanını seçin.
Ve çağrı içi widget'ında gelen çağrı ile ilgili detaylar, kişi ayrıntıları neler görüntüleneceği.
Arayanın konumu, sabit yükseklik seçim kutusu seçili, pencere konumu kilitle seçim kutusu seçili değil. Sürükleyerek taşımak istemiyorsanız. Bilgi penceresinin Y konumu bilgi penceresinin yukarı, notları X satırıyla sınırlı bir liste öğesini tıklatarak tüm metni görebilirsiniz.
Artık burada çok fazla özelleştirilmiş ayarı var.
Arka plan rengi. Geri düğme.
Arka plan rengi gibi geri gelelim.
Kişi ayrıntıları. Geçmiş. Grupla. Ara. Etkinlik. Çağrı içi. Çağrı istatistikleri.
Yine çağrı istatistiklerinin görüntülenme ayarları. Burada bir de erişilebilirlik ayarları var. Orası önemli.
Sekme ayarları. Arka plan hizmeti ayar. S M S ve e-posta ayarları. Erişilebilirlik.
Erişilebilirliğe girelim.
Yukarı. Erişili. Ara düğme. Liste menüsü kullan seçim kutusu. Telefon tuş takımı ayarları. Üst bilgi geçersiz.
Menülerin nasıl görüntüleneceğine dair liste menüsü kullan. Bir de şu ayar önemli.
Liste telefon tuş takımı ayarları. Üst bilgi geçersiz.
Telefon tuş takımı ayarlarının,
Numara girmek için çift tıklatın seçim kutusu seçili değil.
evet, yani çift tıklatarak mı yazılsın, tek tıkla, tıklatarak mı yazılsın onu görüntüleyebiliyoruz. Evet arkadaşlar,
Yukarı erişilebilirlik.
başka bir şey var mı diye şöyle bir bakayım.
Ara düğme. Liste menüsü kullan seçim kutusu. Geri düğme.
Hızlıca sizle paylaşabileceğim.
Çağrı içi widget'ı. Çağrı sekme ayarları. Arka plan hizmeti ayarları. S M S ve e-posta ayarları.
Ve S M S e-posta ayarlarının yapılandırılması,
Erişilebilirlik. Yedekle ve geri yükle.
yedekleme ve geri yükleme ayarlarınızı, Ve diğerde de zaten paylaş gibi seçenekler var.
Diğer.
Pekala sevgili dostlar, D W Kişiler ücretli bir uygulama. Play Store'dan edinebilirsiniz. Çok da detaylı özelliklere sahip. Dediğim gibi kişiler, telefon bildiğiniz şeyler, zaten özel bir durum söz konusu değil ama burada örneğin her bir kişinin devamında çevir diye düğme yer alıyor. Dolayısıyla kişiyle ilgili detayları yine üzerine tıklayarak da ulaşabilirsiniz. Ee, örneğin kişi kayıtlı değilse dahi gelen aramalardan e, kişi gelen çağrının üzerine çift dokunup ikincisinde parmağınızı kaldırmadan çıkan seçenekler arasından engellemek istiyorsanız engelleyebilirsiniz ya da diğer işlemlere erişim sağlayabilirsiniz. O zaman
S C R sıfır sıfır S C R S C R sırala. Boşluk başla düğme.
bir sonraki kayda kadar kendinize iyi bakın. Engelsiz Android YouTube kanalını, Uygulama Akademisi YouTube kanalını ve web sitelerini takip almayı unutmayın dostlar. Hoşça kalın.